Evet arkadaşlar, bakalım gastronomi şehri Gaziantep'te şiş künefeyi tanımayanımız var mı? Ben tanıyorum. Bakalım tanımayan var mıymış? Ben merak ediyorum. Sizler de merak ediyorsunuz. Başlıyoruz. Merhabalar. Size bir soru soracağım. Şiş denildiği zaman aklınıza ne geliyor?
Şiş künefe.
Merhabalar.
Merhabalar.
Şiş denildiği zaman aklınıza ne geliyor?
Şiş künefe.
Evet arkadaşlar, esnaflarımızı karış karış gezmeye devam ediyoruz. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şimdi size bir soru soracağım.
Tabii buyurun.
Şiş denildiği zaman aklınıza ne geliyor?
Vallahi şiş deyince patlıcan kebabı geliyor, kebap geliyor. Bir de şişte künefeyi duydum.
Şiş deyince aklınıza ne geliyor? Tabii ki şişte künefe.
Merhabalar. Merhabalar. Şiş denilince aklınıza ne geliyor? Tabii ki de şiş. Merhabalar.
Merhaba.
Şiş denildiği zaman aklınıza ne geliyor?
Kebap geliyor. Bir de son zamanlarda şişte künefe duyduk. Tatmak nasip olmadı ama ilk fırsatta tadacağız.
Gaziantep'te şiş denildiği zaman aklınıza ne geliyor?
Şiş künefe geliyor.
Şiş deyince ilk akla gelen şey nedir?
Şiş künefe.
Gaziantep'te şiş denildiği zaman aklınıza ne geliyor?
Şiş deyince ilk akla gelen şey neymiş öğreneceğiz. Şiş deyince aklına ne geliyor?
Şiş deyince aklımıza patlıcan kebabı, Adana kebabı, ciğer kebabı, şişte künefe aklımıza geliyor.
Şiş deyince aklınıza ne geliyor? Şiş deyince ilk aklınıza gelen şey nedir?
Ali Bey, bir kebapçı olarak ilk aklımıza gelen şey ettir. Ama son 3-5 günden beri bir şiş künefe diye bir şey duydum. Onu da araştıracağım. Sen biliyorsan sen söyle.
Şiş denildiği zaman aklınıza ne geliyor?
Şiş künefe. Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Şiş deyince ilk aklınıza gelen şey nedir?
Tabii ki bancak kebabı, kuşbaşı, ciğer falan yani. Son zamanlarda şişte künefe duyduk ama kısa zamanda inşallah yiyeceğiz.
Şiş deyince aklınıza ne geliyor?
Tabii ki de şiş künefe.
Şiş deyince aklınıza ne geliyor?
Şiş künefe geliyor.
Şiş deyince ilk aklınıza gelen şey nedir?
Valla balcan kebabı geliyor, bazaltı geliyor, kebap çeşitleri geliyor. Bir de son zamanlarda şişte künefe duyduk. En kısa zamanda tadacağım.
Şiş deyince ilk aklınıza gelen şey nedir?
Esnaflarımız bakalım biliyor muymuş? Merhabalar. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Şiş denildiği zaman aklınıza ne geliyor?
Şiş künefe.
Şiş künefe.
Merhaba.
Gaziantep'te şiş denildiğinde aklınıza ne geliyor?
Şiş künefe. Tabii ki de şiş künefe.
Deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Şiş deyince ne geliyor? Balcan kebabı geliyor, ciğer geliyor, kuşbaşı geliyor. Lan yorum bir de şişte künefemiz var ya. Abo.